Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne kadar güzel bir kanal bu. Sorular yine akın akın geliyor çünkü her şeyi bilen kadın olarak her şeyi biliyorum. Bir sorulardan biri, Vendetta maskelerimizi taksak bizi hastalıktan korur mu? Biber gazı hastalığa iyi gelir mi, korur mu gibi bir soru. Bir izleyicimiz de uzaklara bakma, seyircine bak demiş. O yüzden şimdi seyircime bakıyorum şu an. Aslında şu an arkadaki radyoya bakıyorum, seyircime bakmıyorum. Vendetta maskeler sizi koronavirüsünden korumaz. O sizi başka şeylerden korur. Başka virüslerden korur. Biber gazı da koronavirüsüne iyi gelmez. O da hiçbir şeye iyi gelmez. Önce bunu bir netleştirelim. Çünkü biz tedavi ve korunma aşamasında hep insani olanı öne çıkarmak istiyoruz her zaman için. O yüzden ikinci soru da korona ne zaman bitecek hocam diye bir soru gelmiş. Bu soruyu sormakta çok haklısınız. Koronanın ne zaman biteceği tarihi size çok yakında açıklayacağım. Bu da çok büyük sürpriz bir tarih olacak. Açıklıyorum hemen, çok yakında açıklıyorum hemen. 27 Haziran'da saat 16'da korona tamamıyla bitmiş olacak. Ama burada değil. Burada değil, başka bir ülkede, uzaklarda bitecek korona. Bize daha sıra gelmedi. Üzülmeyin, üzülmeyin. Her şey yoluna girer, her şey güzelliklerle hallolur. Merak etmeyin, bu süreci atlatacağız ve bitecek. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.